Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte car parking videosu çekeceğiz. Yanımda Hamza da var her zamanki gibi.
Kanka ben girdim direkt.
Videolar izlenmiyor ama biz yine de çekiyoruz. Belki bir gün büyürüz nasip olursa.
İnşallah.
Camidekilerine söyleriz. Değil mi?
Evet.
Beleş. Bakın TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. Adımı söylüyorum. Talha Baba geldi on iki nokta. Nokta yok da öylesine. Şimdi kanka Mercedes tırını al, alıp ne yapalım?
Efendim kanka? Bilmiyorum ne yapalım.
Bu arada araba satışlarımız mevcuttur.
Ee, arkadaşlar siz beğenin, abone olun, yorum yapın. Ee, yeter ki bunu yapın, araba veririz size biz.
Bir ara... Evet. Mesela bakın ben bunun için neler harcadım. Mesela abone olup yorumlara seni seviyoruz Talha yazana, yani seni takip ediyoruz yazana bunu şey yapacağım. Bakın vereceğim. Kaç coin? Bu yüz coin bir. doksan coin bu da.
İkinciyi de almışım tam olarak.
Bak. Bak. Görüyor musunuz mu? yüz kırk coin falan.
Arkadaşlar
Bayağı bir şey harcadım ve bunu size vereceğim. Yani ne mutlu size. Ama siz, abone, siz abone olmuyorsunuz. Abone olun. Bekleyin. Yarın bir gün size cevap veririm. Müs- müsaitsem de size o gün hemen cevap veririm. Ve arabayı o gün veririz. Hamza ile birlikte.
Arkadaşlar arabayı bana vermiyor. Yani abone olun.
Yani o arabayı ben Hamza'ya vermiyorum. Hatta atabildiğiniz kadar yorum atın. Bakacağım ben. Bunu da veririm. Koenigsegg'i de veririm.
Ya bende zaten yüz elli dört tane araba var. İsteyen yazsın, abone olsun falan.
Evet.
Ben veririm size.
Yani Hamza bana yardımcı oluyor, anladınız mı? Mesela siz şey yaptınız, yorum yaptınız. Hamza bana verecek, ben de size vereceğim, değil mi?
Evet. Ya direkt ben sana vermeyeyim.
Kanka, tır çekiliş yaparız bir ara.
Ben sana da vereyim.
Bir ara çekiliş ama büyüyünce tabii ki de.
Harbi. Canlı yayın falan açarız.
Şimdi şunu şöyle şuraya koyacağım.
Bunun adı neydi? Bunu da verebiliriz aslında.
Hmm, onu bana versene lan.
Vereyim mi lan?
Hı hı. Çok güzelmiş. Giriyorum kanka ben odaya.
Oğlum ben bunun polis falan yaptım.
Parayla.
Hmm.
Gerçek parayla mı?
Hayır. Kaça aldım ama söyleyeyim mi?
İşte bir T L.
Hayır. elli milyona aldım.
Ah. Sen bana onu satsana be, çok güzel, çok seviyorum.
Ne istiyorsun lan?
Yok bak kanka o bende var. Kanka hadi be. Onu al be, onu al.
Var mı? Aa tamam.
Kanka o ne lan, cin yapmış.
<laughs> Thomas altmış çarpıyorum.
Bakın bunu size de Bunu size verebilirim. Logolu. Üstte de var logo. Ya üstte logo yok.
Üstte logo yok.
Türk bayrağı var.
Talha iyice delirdin kanka. Kanka sen oda mı kurdun?
Hayır, Türk bayrağını logo sandım bir anda. O da kurdum kanka, gel.
Ee, bir dakika, hangi arabayla geleyim?
Kanka o Audi'ye gel, şey yap bana sat onu.
Kanka videodayken bırak, videodan çıkınca hallederiz o işi.
Sonra.
Hangi arabayla geleyim?
Tamam Mercedes. Şey gel ama.
Oğlum ee, ben tır, o tırla gelmesem başka tırla gelsem.
Tır. Ben tır aldım. Niye tırım mı yok?
Ya başka tırla işte.
Tamam.
Çizimli tırımla.
Tamam. Onu ben sen bana verdin, ben sana verdim. Bizim tırla gelme ya.
Oğlum sizinleyi de geliyor.
Niye?
Seviyorum ben bunu.
Arkadaşlar Hamza'nın bir fikri var. Abone olup ilk like, ilk yorum atan kişiye bu arabayı vereceğiz değil mi?
Evet.
Çizimli arabayı vereceğiz.
Çizimli tır. Araba değil.
Tır. Çizimli tır.
Talha kanka sen hangi sunucudasın?
Kanka Türkiye.
Tamam kanka. Ben en son e, Afrika'da kalmıştım da. Nerede kalmıştım? Tövbe tövbe, ben niye öyle diyorsam. Camiye gidiyoruz hem dalga geçiyoruz. Tövbe estağfurullah. Talha ben de geliyorum.
Umarım umarım ses geliyordur. İyi net. H P'si nasıl olacak bilmiyorum. Büyük ihtimal üç yüz altmış olur yine. Eğer olmazsa ne mutlu size. Aa, oyuncağımıza katıldı. Yemin et.
Oğlum ne oldu lan?
Kapandı.
Telefon kapandı.
G Max mı?
Ama açtım. Talha sen geri geri gel, arabanın içine bin. Arabanın içine bin.
Arabanın içine bineceğim. Çok güzel mantıklı.
İçine bin derken şöyle gözüktürme tırı.
Niye? He.
Gözüktürme tırı.
Arkadaşlar çizimli tır. Arabanın içine mi gireceğim ben şimdi senin arabanın? Doram şeyi.
Hayır. Bak şimdi geliyorum. Önde bekle. Evet abi.
Evet.
Arkadaşlar tırın yanıma gel Talha. Yanıma gel.
Dur bekle. Şunları şöyle göstereyim. Bakın ilk ilk abone olup ilk like atıp ilk yorum yapan kişiye bu tır hediye.
Gel Talha.
La çizim diyoruz. Çizim çizim.
Bak öyle olmasın. Bence öyle olmasın kanka.
Nasıl olsun?
Nasıl olsun söyleyeyim mi? Kimseye haksızlık olmasın. Bence bu yoruma e, iki yüz üç yüz beğeni gelsin.
Bu yoruma <laughs> bu yoruma ne oğlum?
Yorumlara yani oğlum. Yorumlara iki yüz iki yüz üç yüz beğeni gelsin. Bir de yorum gelsin aynı şekilde. Abone de olun. Ben bu arabayı rastgele bir tane abonemize vereceğim.
Evet.
Bu arada bu çekiliş Ham Hamza ile Talha'nın da var. Şimdi ben kanalımda yayınlanıyorum, yayınlıyorum ama
Talha ne yaptın oğlum? Araba zıpladı.
şimdi ne yapıyoruz kanka?
Ne yapıyoruz? Bir de bin coin'lik tır, haberiniz olsun he.
Şey şey yapalım.
Tır da coin'li.
Beni takip et.
Nereye gidiyorsun geri Yan yan virajlar, korku kayışlar.
Beni takip et sen. Ananı.
Oğlum küfür etme lan. Abo.
Küfür mü ettim? Kanka çek.
Lan lan. Arkadan poposu kocaman.
Küfür etme diyene bak. Neyse saçmaladık.
Poposu.
Abone olun. Hatırlatma.
Arkadaşlar dediğim gibi yapın bunları.
Bir de yüzümüzü görmek istiyorsanız onu da ayarlarız bir gün.
Bir ara ama.
Evet. Bir son.
Talha eve mi gidiyor?
Evet.
Oğlum şimdi kaç lira biliyorsun?
yüz altmış yedi.
yüz doksan lan. Aa, ben yanlış yola girdim ya. Benim girdiğim yere bak.
Baktım ki az önce.
Geliyoruz yavaş yavaş. Allah! Bekle. Oradan dönecektik. Ben üç dakika attım havadan. Hızlı gitme az bekle.
Gördüler.
Azıcık bekle beni. Havada beş takla attım şurada. Oğlum iki yüz, üç yüzde geliyordum lan. Arkadaşlar biz biraz manyağız, iki yüz üçte geliriz. iki yüz üçte geliriz. iki yüz üç yok. Heyecandan Allah Allah.
Allah bu bildirimler de neymiş böyle ya.
Biraz yavaş ol kardeşim.
Oğlum biz bu tırı yıkayıp yıkatabileceğiz mi?
Güzel. Nasıl yapacağız? Arkadaşlar size karlı tır vereceğiz.
O evet. Yıkatmasınız da yıkatmanızı da bir zahmet siz yapın.
Oo geldik daha, geldim geldim, bastım vallahi bastım vallahi bastım. Allahu Ekber, ön kaldıracağım şimdi. Allah! Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Buraya park edelim.
Vallahi. Arkadaşlar Talha benden büyük.
Kanka, kanka saçmalıyorsun bu arada ya. Boş konuşuyorsun. Talha benden büyük ne? <laughs>
Oğlum küfür etme lan videonun. Arabayı kilitledim ya.
Vay be.
Kanka gelip benim arabanın önünü göstersene izleyicilere.
Bekle. Şey göster.
Gelmem lazım. Talha sen benim ekrandan bak.
Oradan gözükmez. Gel benim ekrandan bir bak.
O tip ne oğlum?
Gel şimdi yanıma.
Ge lan.
<laughs>
Lan.
Esselam.
Kanka buradan bu da gözükmüyor.
Ben neredeyim? Bak sana buradan bir sarıl.
Şarkı açacağım. Şarkı açayım mı?
Lan. Uzun
Şarkı açayım mı? Kanka.
Ha.
Neyse arkadaşlar biz burada kapatalım.
Evet arkadaşlar. Ee, bir dahaki videoda yine Carparking.
Bir videonun da evet hayır.
Bir videonun daha sonuna gelelim. Ee,
Bir videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Seviyor, seviyorsunuz. Hoşça kalın ve mutlu kalın.